Ben Cadı Cadalov ama bana cadı diyebilirsiniz. 11 yaşındayım, film yıldızı olmasam da kardeşimle film çekmeye başladım. Bir önceki filmde size hasta pasta şakası yapmıştım. Videonun sonunda pasta yemeyeceğiz diyorum bu sefer. Yemeyeceğiz çünkü. Yemeyeceğiz yani.
Ben büyücü Gara Gara. Ablamla film çekmeyi çok severim. 7 yaşındayım. Umarım çok iyi bir film olur. Görüşürüz.
Çok sıkıldım, ne yapsak acaba? Acaba okuldaki kursa mı gitsek?
Aa, evet, öyle olur. Evet, evet.
Tamam o zaman. Hemen ben saçımı yapayım ve yola çıkalım. Oh, hadi o zaman okula doğru yola çıkalım. Sence okul kursu nasıl olacak? Bize biliyorsun ki bu sene öğretmediler 4. sınıfı bitirdiğimiz için. O yüzden bence çok güzel olacak. Değil mi Barbaros?
Evet.
Gara gara.
Evet.
Lay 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 lay.
Okula geldik. Hadi öğretmenin yanına gidelim.
Ne oldu? Karnın mı ağrıyor?
Evet. Evet.
Tamam, neyse. Hadi okuldaki büyücü hemşireye söyleriz.
Öğretmenim, sıkıldık da kurs varmış, onun için geldik.
Çok iyi etmişsiniz çocuğum. Hadi bakalım o zaman. Oturun. Sonra ben de size büyücülükle ilgili şeyleri göstereyim.
Tamam.
Evet çocuklar, şimdi büyü yapacağız. Heyecanlıysanız evet deyin. Evet. Çok heyecanlıyım. Bir cadı olacağım ve piu piu büyü yapacağım. Etrafı yaktım. Neyse. Öğretmeni dinleyeyim ben. Şimdi çocuklar büyü yapacağız. Hazırlanın. Tamam öğretmenim. Büyünün adı ne? Büyünün adı Gongoros di Gorgola. Tamam öğretmenim. Bunu söyleyeceğiz. Bu uçma büyüsü. Tamam öğretmenim. Bombardino Gorozdi Kakakala. Pu pu pu. Öğretmenim uçuyorum.
Piu.
Ha! İyi misin çocuk? Evet iyiyim öğretmenim, sağ olun. Peki sıradakine geçelim mi? Evet. Şimdi gara gara yapsın. Tamam öğretmenim.
Gandino kakakara uç.
Piu.
Piu.
Öğretmenim, <laughs> kafama dallar geldi.
Tamam bir çocuk, bir şey olmaz. Hazır mısın? Piu. Bak gitti dallar. Mutlu musun?
Evet.
Sen iyilik perisi. Niye geldin? Topraklarımızı mı alacaksın? Piu, piu, lan, piu. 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 Evet arkadaşlar, bu çok güzel bir film oldu bizim için. Çok güzel bir deneyim oldu. Umarım filmimizi beğenirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Bakın dedim, bu sefer filmin sonunda pasta yemedik. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.